Merhaba arkadaşlar. 10. sınıf permütasyon konusunu biraz önce işlemiştik. Bu konuyla ilgili karışık soru çözümü yapacağız. Sorularımız basitten zora doğru, ilk konudan sona doğru ilerlemekte. Bütün konuları, bütün özellikleri kapsayacak şekilde hazırlanmıştır. Başlayalım soru çözümlerimize. Birinci sorumuz 6, 6, 3. 6'nın üçlü permütasyonunu sormuş. Bu durumda biz ne yapıyorduk? İlk yazılan rakamı pay kısmına FAKTÖRİYEL şeklinde yazıyorduk. 6 FAKTÖRİYEL bölü birinciden ikinciyi çıkarıyoruz. 6 eksi 3 FAKTÖRİYEL. Bunu yapıyoruz. 6 FAKTÖRİYEL bölü 3 FAKTÖRİYEL. Hemen açılımını yapıyorum. 3'e kadar indir. 6, 5, 4, 3, 3'e FAKTÖRİYEL yaz. 3 faktöriyeller birbirini götürdü. 6 kere 5 30. 30 çarpı 4 120. İster bu şekilde yapın. İsterseniz şurada arkadaşlar 3 ya. Öndeki rakamı 6'yı ikinci yazan rakam kadar ilerletin geriye doğru. 3 ya 3 tane indireceğiz. 6, 5, 4 çarp 120. Bu şekilde bulabilirsiniz. Bu şekilde hangisi kolay geliyorsa onu yapın. İkinci örneğimiz yine n'in ikinci permütasyonu, 4'ün n permütasyonu sorulmuş. Burada 6. N'in n FAKTÖRİYEL eksi n bölü n eksi 2'nin faktöriyelinin cevabı 6'ymış. O zaman biz bunu yapalım. Bakalım buradan n'i bulalım. Sonra bulduğumuz n'i de yerine bırakarak ifadenin sonucunu bulacağız. N faktörü yerine n eksi 2'ye kadar indirgeyeceğiz. Niye indirgiyoruz? Küçük olana göre indirgeyeceğiz. Sonra o faktöriyeller birbirini götürecek. İşlemimiz daha kolay olacak. N çarpı n eksi 1 n eksi 2 FAKTÖRİYEL. FAKTÖRİYEL işareti küçük olan ifadenin yanına yazılıyor. Bunu unutmayın. Bölü n eksi 2 FAKTÖRİYEL. Buradaki n eksi 2 faktöriyeller gidiyor. N çarpı n eksi 1'in cevabı 6'ymış. Arkadaşlar hangi iki sayının çarpımı 6'dır ve aralarındaki fark 1 olacak? Ya bunu şey şekilde çözebilirsiniz. İkinci derece denklemler gibi n kare eksi n eksi 6 eşittir 0 diye. Ama biz bunu 2 çarpı 3'ün çarpımıdır değil mi? N'imiz 3. 3'ten de 1 çıktı 2. N'i 3 bulduk. Sıra P 4'ü n'i sormuştu. 3'ü yazıp ifademizi çözüyoruz. 4 FAKTÖRİYEL bölü 4 eksi 3'ün faktöriyeli 4 FAKTÖRİYEL bölü 1 FAKTÖRİYEL. Bu da 4 FAKTÖRİYEL eşittir. 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'den bunun sonucu da 24 oluyor.
Gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda A kümemiz verilmiş. Bu kümesinin 3 elemanlı permütasyon sorulmuş. Aynısı bak, ifade şekilleri farklı. Birinci soruyu hatırlayalım. Şöyle, birinci sorudaki yazılışla üçüncü sorunun yazılışı aynı. Aynı ifadeyi 1, 2, 3, 4, 5, 5 elemanlı. Yani ben bunu P 5'in üçlüsü şeklinde yazabilirim. Aynı mantık. Bunu çözüyoruz. 5 FAKTÖRİYEL 5 eksi 3'ün faktöriyeli 5 FAKTÖRİYEL 2 FAKTÖRİYEL. Bunun bir iki yöntemini de yapalım. Hangisi aklınızda kalırsa 5, 4, 3, 2, 1, 2 FAKTÖRİYEL, yani 2 çarpı 1 diyelim hatta. Bunlar gitti. Buradan sonucumuz 60 çıkıyor ya da 60 diyorum, 2 FAKTÖRİYEL. 5, 4, 20, 60. Evet. Ya da nasıl yapıyorduk? Bu birincisi. Burada geldik ya. Şu ilk sayımızı 5'i yanındaki sayı kadar 5, 4, 3 çarp 60. Hiçbir işlem yapmadan direkt bu şekilde de bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet, diğer örneğimize geçelim. Burada da bir eşitlik var. Eşitliğe göre n değeri sorulmuş. Bu durumda bu permütasyonları yazalım bir. N'in ikinci ikili permütasyonu n FAKTÖRİYEL bölü n eksi 2'nin faktöriyeli. Bu yukarıdaki ifade için P şöyle eşittir diyeyim. P'nin n artı 1'e ikilisi. Aşağıdaki ifade içinde n artı 1 FAKTÖRİYEL bölü n artı 1 eksi 2 FAKTÖRİYEL. Devam ediyoruz. Burada bizim yapacağımız şey, birinci ifadeyi aynen yazıyorduk. Bölme işleminde n eksi 2 FAKTÖRİYEL. İkinciyi ters çevirip çarpıyorduk. Burada ne oluyor arkadaşlar? Artı 1 eksi 1, n eksi 1. N eksi 1 FAKTÖRİYEL bölü n artı 1 FAKTÖRİYEL. Şimdi bu durumda biz şu ifadeyi n şekilde yazabiliriz. Yani burayı ben n FAKTÖRİYEL çarpı n artı 1 şeklinde yazarım. Buradaki ifadeyi ise şuradaki ifadeyi de n eksi 2'ye benzeterek birbirini götürmesini sağlayalım. N eksi 1 çarpı n eksi 2 şeklinde yazıyorum. Yani bizim son durumdaki halimiz n FAKTÖRİYEL bölü n eksi 2 FAKTÖRİYEL. Yukarıdaki ifadem çarpı n eksi 1 N eksi 2. Buradaki faktöriyelin küçük olan da unutmayalım. Bölü aşağıda ise n ile n artı 1. Buradaki faktöriyel yine küçük olan da hep küçük olanın yanına koyuyor, yazıyoruz bunu. Burada sadeleştirmelere bakıyoruz. N eksi 2 faktöriyel, n eksi 2 faktöriyel birbirini götürdü. Başka burada var mı? N faktöriyel ile n faktöriyel birbirini götürdü. Kalanlar n eksi 1 ile n artı 1 kaldı. N eksi 1 bölü n artı 1 neye eşitmiş? 1 bölü 3'e. Buradan içler dışlar çarpımı yaparak 3n eksi 3 n artı 1 eşitmiş. Buradaki n eksi n olarak geldi. 2n eksi 3 diğer tarafa artı 3 olarak geliyor. 4. N eşittir buradan 2 olarak bulunmaktadır arkadaşlar. Gelelim 5. sorumuza. 5. sorumuzda da 3 matematik, 4 fizik, 2 kimya kitapları, matematik kitapları yan yana gelmek şartıyla denilmiş. Kaç farklı şekilde dizilir? Burada 3 matematik, 4 fizik, 2 kimya var. Yani ben bunu 1, 2, 3, 3 matematik, 4 görsel olarak daha hafızada kalacaktır. O yüzden yazıyorum. Şuradaki 3 matematiği bir kitapmış gibi alıyoruz. Bir kitap. Yani buradaki bizim yapacağımız şey nedir arkadaşlar? Burada yan yana gelmek şartıyla matematik yan yana gelecek. Bizim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane kitabımız var gibi olacak. Burası bir sayı. 7 faktöriyel çarpı matematik kitaplarının kendi arasında yer değiştirmesi. 3 tane ya, 3 faktöriyel de buradan gelecek. 3 faktöriyeli tekrar ediyorum. Matematik kitaplarının kendi arasında yer değiştirmesi. Sonucumuz 7 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel olarak çıkmaktadır. Altıncı sorumuzda yine aynı şekilde kitapların raflara dizilmesiyle ilgili bir öncekinden biraz farklı. Burada da birbirinden farklı 3 matematik, 4 fizik, 2 tane de kimya kitapları bir rafa aynı türden kitaplar yan yana olmak şartı. Yani matematikler bir arada, fizik bir arada, kimya bir arada kaç farklı şekilde olur? Bu tür soruların cevabını şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Matematiğin kendi arasında yer değiştirmesi, fiziğin kendi arasında yer değiştirmesi. 4 fizikte 4 faktöriyel, 3 matematikte 3 faktöriyel. 2 kimya kitabının kendi arasında yer değiştirmesi 2 faktöriyel ve bunlar 1, 2, 3, 3 çeşit kitabımız var ya, üçü de yine kendi arasında matematikle fizik, kimyayla matematik yer değiştirmesi gibi 3 faktöriyelde bunlar kitap bazında, branş bazında yer değiştirmesi, branş bazında. Bu diğerleri de kendi aralarında.
yer değiştirmesidir. Sonucumuzu bu şekilde buluyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorumuz yine aynı. 4 tane mavi, 2 tane, 4 tane mavi, 2 tane beyaz, 3 tane kırmızı kalemlerimiz var. Kırmızı kalemler yan yana gelmemek şartıyla. Burada bir olumsuzluk var. Yatay bir sıra halinde kaç çeşit sıralanabilir? Buradaki bizim dikkat edeceğimiz, şurada 3 kırmızı var ya, bunları biz 1 gibi alıyoruz. Yani bizim eleman sayımız bu tür sorularda ilk başta hepsini alıyoruz. 4, 2 daha 6, 3 daha 9. 9 faktöriyel eksi bütün hepsinin olma durumundan bu kırmızı kalemler yan yana gelirse sağladığı olasılık durumunu, seçenek durumunu çıkaracağız. Bir hepsini aldık. Bundan sonraki 4, 2 daha 6, 3 kırmızıyı 1 olarak alıyoruz. 7. 7 faktöriyel çarpı 3 tane kırmızının da kendi arasında yer değiştirmesi var. 3 faktöriyel. Sonucumuzu bu şekilde buluyoruz. Tekrar edeyim. 4 mavi, 2 beyaz, 3 kırmızıya ilk baştaki yaptığımız genel durum hiçbir ayrım yapmadan 9 tane olduğu için 9 faktöriyel eksi, yani tüm durumlardan kırmızı kalemlerin yan yana gelme durumuyla oluşan sayıyı çıkarıyoruz. Yani 7 tane olmuş 3 kalem 1 sayılacak. 7 faktöriyel çarpı kırmızının kendi arasında yer değiştirmesi. Gelelim 8. soruya. 8. soruda da 5 çeşit anahtar halka şekli, 5 çeşit anahtar halka çeşit anahtara takılacaktır. Buna göre maskot kullanılırsa ya da kullanılmasa. Şöyle yapalım. Maskot kullanılırsa, maskot kullanılmazsa. Önce kullanılara göre yapalım. Bizim formülümüz n faktöriyel bölü 2. Normalde yuvarlak masalarda yuvarlak şekilde n eksi 1'de. Burada maskot kullanıldığı için oradaki eksi 1'liği kaldırıyor. N faktöriyel bölü 2. 5 çeşit anahtar olduğu için 5 faktöriyel bölü 2. 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 bölü 2 faktöriyelden buradan gitti 20, 60. Maskot kullanılmazsa formülümüz yuvarlak masa, yuvarlak halka şeklindeki n-1'imiz var. Faktöriyel bölü 2, 5 eksi 1 bölü 2'den 4 faktöriyelin 2'ye bölümü 4, 3, 2 bölü 2'den 2'ler gitti. Buradan da 12 çeşit sıralanabilir.
Gelelim 9. soruya. 9. soruda 5 kız, 5 erkek öğrenci yuvarlak masada 2 kız öğrenci arasına bir erkek öğrenci bulunması şartıyla kaç değişik şekilde oturur? Yani kız öğrenci, erkek öğrenci, kız öğrenci, erkek öğrenci, kız öğrenci, erkek öğrenci, kız, erkek, kız, erkek şeklinde sıralanacak. Bu durumda bizim yapacağımız şey arkadaşlar, yuvarlak masaya 5 faktörü yuvarlak olduğu için biri çıkarıyorduk. Yani buradan bir 4 faktöriyelimiz normal durumdaki. Peki bir de bu 5 tane kız öğrencinin kendi arasında yer değiştirmesi var. 5 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel şeklinde sonucumuzu buluyoruz. Bir daha anlatıyorum. İki kız öğrenci arasında bir erkek öğrenci giriyor. Yuvarlak masada olduğu için bu tipte önce bir 5 eksi 1 faktöriyeli aldık. Ondan sonraki aşamada buradaki bir 5 faktöriyelimiz de 5 tane kız öğrencinin kendi arasında yer değiştirmesinden geliyor. Geldik 10. soruya. 10. soruda karakaçan kelimesinin harfleri yer değiştirerek anlamlı ya da anlamsız 9 harfli iki tane durumumuz var sorunun. Kaç farklı şekilde yazılabilir ve bir özellik şartımız var. A şıkkından başlayalım. Kaç farklı şekilde? Öncelikle yapacağımız şey toplam harf sayısını sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 harf üstteki toplam. Toplam harf sayısı bölü sırasıyla yazıyoruz. K harfi kaç tane var? 1, 2. 2 tane K harfi var. 2 faktöriyel. Geldik A harfine. A harfinden kaç tane? 1, 2, 3, 4. 4 tane de A harfi var. 4 faktöriyel. R harfine bakalım. R bir tane 1 faktöriyel. A'yı yazdık, K'yi yazdık, Ç'ye geldik. Ç 1 faktöriyel, A'yı yazmıştık ve N 1 faktöriyel. Bu bizim sonucumuzu verecektir. 9 faktöriyel bölü, şu 1 faktöriyeller zaten 1. 2 faktöriyel, 4 faktöriyel, 9'u 9, 8, 7, 6, 5, 4 faktöriyel, 4 faktöriyel, 2 faktöriyel, şuradaki 4 faktöriyeller gitti. 2 faktöriyel 2'ye eşittir. Sadeleştirme yapıyorum. 4, buradaki 9, 4, 7, 6, 5, bu sayının çarpımı 30, 210, 480, 7560 çıkmaktadır. Gelelim B şıkkındaki soruyu. R ile başlayan N ile biten. Burada dikkat edeceğimiz 9 kelimeydi arkadaşlar.
Başındaki R, aradakiler yer değiştirecek. Sondaki N olacak. O zaman benim bu soru tipindeki toplam kullandığım bunlar belirliyse şu aradaki kullanacağım 7 tane harf kalıyor. Burada 9'du, burada 7 harf. O zaman 7 faktöriyel bölü. Devam ediyorum. Buradaki olabilme durumlarına. K harfini yazmamıştık. K harfi için 2 faktöriyel. A için 1, 2, 3, 4'tü. 4 faktöriyel. K'yi yazmıyoruz. Ç harfi için 1 faktöriyel. Ç, K, A, Ç, R, N'yi de yazmıyoruz. Bunu cevaplandıracağız. Yani 7 faktöriyel bölü 2 faktöriyel 4 faktöriyel. 7, 6, 5, 4, 2 faktöriyel, 4 faktöriyel, 4 faktöriyeller gitti. 2 ile 6 sadeleşti. 3. Buradan da cevabımız 35, 105. 105 çıkmaktadır. Aradaki fark anlaşılıyor değil mi? Baştakinin hiçbir şart yoktu. Toplam harf sayısının özelliklerini sağlayan hangi harften kaçar tane varsa o kadar faktöriyellerini yazdık. Burada da özellik şartımız var. Baş ve son harfleri verilmiş. Onları yazıyoruz. Geri kalan harfler bizim tüm farklı yolları oluşturacak kümemizdir. 7 harf artık bizim eleman sayımız olarak alıyoruz. Bunun üzerinden gidiyoruz. Evet, 10. sorumuz. Bir tablomuz var. Bu tabloda A'dan hareket eden kişi için aşağıdaki soruları cevaplayalım. Burada iki tane durumumuz var. Sırasıyla çözelim. A'ya bakalım. C'ye uğramadan B'ye kaç farklı şekilde gidebilir? Burada arkadaşlar bakacağımız şey C'ye uğramayacak. B'ye gidecek. B için sağ taraf, aşağı taraf kaç birim gittiklerini sayacağız. Sağ taraf için 1, 2, 3, 4, 5 çizgileri sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 birim sağa. Aşağı taraf için yani paralel çizgilerden takip edeceği seçeceği şeyleri sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 tane de yatay yolumuz var. Bunlar bizim tüm seçeneklerimiz. Toplamı 6 ile 4'ü topluyorum. 10. 10 bizim tüm farklı yollarımız. 10 faktöriyel bölü 6 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel. İki durumun faktöriyellerini alıp çarpıyoruz. Buna göre sonuç bulunuyor. 10, 9, 8, 7. Burada büyük olan faktöriyele kadar ilerliyorum. Sonra sadeleştirme yapıyorum. 6 faktöriyel, 4 faktöriyel.
Gitti. Bundan sonraki aşamada şu 4 faktöriyeli ben açayım. 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 daha kolay olacaktır. 4 ile 2 8 eder. 8'ler gitti. Burada kalan 10, 9, 7 kaldı. Buradan da 72, 720 çıkmaktadır. B şıkkına bakalım. A şıkkı basitti. Hiçbir sıkıntı yoktu. C'ye uğramak şartıyla demiş ya. Aynı mantığı burada da uygulayacağız. Ama burada önce C için sonra C ile B arasını yapacağız. İki durumu çarpacağız. A'dan C'ye uğraması. Önce A'dan C'ye uğrasın. Bu durum için sayalım. Kaç birim sağa doğru gidecek? 1, 2, 3, 4. 4 sağ tarafa doğru dikey olan, dik diyeyim. Aşağı doğru gideceği buradan C'ye varması için 2, 1, 2. 2 seçeneğimiz var. 2 de yatay seçeneğimiz var. Toplam bizim buradaki durumumuz kaç olacak? 6. 6 faktöriyel. 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. 6, 5, 4 faktöriyel. 4 faktöriyel çarpı 2. Büyük olana kadar iniyorum. Sadeleştirme yapıyorum. 2 ile de 6 sadeleşti. 3, 15. Şimdi B'den C'ye geldi ya. C'den B için. Bu durumda da sayıyoruz. 1, 2, 3. 3 birim yatay. 1, 2, 3. 3 birim dikey. Toplamı 6. 6 faktöriyel. 3 artı 3'ten 6'yı buldum. Bölü 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. 6, 5, 4, 3 faktöriyel. 3 faktöriyel, 3 faktöriyel, 3 faktöriyelle 1 3 faktöriyelim gitti. Buradaki 3 faktöriyeli 3, 2, 1 diye açtım. 6'ya eşitti. Burası gitti. 5 ile 4'ü çarptım 20. Şimdi A'dan C'ye 15 farklı yol, C'den B'ye 20 farklı yol. 15 ile 20'yi çarpıyorum. Bu neydi? A'dan C'ye. Burası da C'den B'ye bütün olasılığını alıyorum. 300 farklı yoldan gidebilir. Evet arkadaşlar, sorularımız bitti bu videomuz. Anlaşılmayan yer varsa yorum kısmına yazarsanız o konuyu, o kısmı tekrar anlatırım. Hatta farklı konuları anlatmamı isterseniz onlarla da ilgili video çekip paylaşırım. Zaten sırasıyla bütün dersleri çekip paylaşacağım. Yazılı öncesi de yazılıda çıkabilecek sorularla ilgili bir video hazırlamayı düşünüyorum. Eğer bu videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, paylaştığım videolardan anında haberdar olmak için abone olmayı unutmayalım. İyi çalışmalar, hoşça kalın.